Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımda ilk kez Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta hile gibi ama birazcık da bizim işimize yarayan şeylere bakacağız. Evet, birincisi, evet ben bunu biliyorum. Asansör bu. Bizim için asansör. Evet, tahtaları böyle diziyorsun. Ben birazcık kısa yapacağım. Siz istediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Evet, koyduk tahtaları. Şimdi bu tarafına da sandıkları koyacağız. Her tarafına sandık koyacağız bunların. Şu altını da boş bıraktık. En üstünde. Evet. Sonra şunu bakın. Burayı iyi izleyin. Böyle yapmanız lazım. Sonra orayı düzelteceksiniz. Evet. Şöyle yapıyoruz buraya da. Sonra şöyle. Evet. Sandığı açtık yanlışlıkla. Şimdi bakın. Burada şunu kıracaksınız. Evet. Şu tahtaları kıracaksınız. Bu arada ben özellikle tahta dedim. Tahta değil, başka bloklarla da yapabilirsiniz. Minecraft'taki başka bloklar için de geçerli bu. Sadece tahtayla olmuyor. Evet. Böyle koyuyoruz. Sonra şunu da kıralım. Evet. Şimdi bakın şuraya su koyuyoruz. O bıraktığımız boş tahta vardı ya bir tane. Sonra onu kırıyoruz. Su akar ama şuraya koyduk mu akmaz. Ama ters koymayın bu arada. Ters koymayın. Böyle evet, düz koyun. Evet, oldu. Sonra bunları da kırıyoruz. Evet. Şimdi ben gamepad'le oynayanlar için söylüyorum. Şu suyun içine, yani buraya full sıkıştıktan sonra, hiç bu tarafa daha gidemedikten sonra X'e basın ve sizi yukarı çıkartıyor. Bakın yukarıdasınız. Evet. Bunu geçelim. Başka ne varmış? Evet. Bunun için galiba gece olmasını bekleyeceğiz. Evet. Burada şey var. Eşya asansörü. Bunu yapmak birazcık uzun sürecek. Onun için şey yapacağız hemen. Bakın. Düşürücü diye bir şey var oyunda. Böyle koyuyorsunuz. Sonra böyle istediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Evet. Aynı boyuta getirin. Böyle. Sonra Evet, ben de yapayım hemen. Bunu tahta değil sadece başka şeylerle de yapabilirsin. Camla bile oluyor bu. Şimdi bakın altta gördüğünüz gibi düşürücü var. Buradan mesela diyelim eşyalarınız var. O eşyaları bunun içine koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra şunu şuraya koyuyorsunuz. Buradan bakın tam buradan şöyle 3 kat kazıyorsunuz. Sonra 2 kat kazıyorsunuz. Düşürücü burada bakın. Şurayı kazıyorsunuz ve şuraya şalter koyuyorsunuz. Ama bir dakika, şurayı büyütmeniz lazım birazcık. Yoksa eşyalarınız gidebiliyor. Bakın. Evet. 2 kat burayı büyüttük. Hemen yapalım. Evet, böyle. Burayı da büyütelim hemen. Şöyle. Yalnız burayı bir kat daha büyütmemiz lazım. Bakın. Tam ortada delik oluyor değil mi? İstediğiniz gibi buralara şekil yapabilirsiniz. Ben de şöyle güzel şekiller yapayım buralara. Birazcık da gece olması lazım. Onun için de bekliyorum. O yüzden birazcık yani sizi bekletiyor olabilirim. Şu an bilgisayardan oynamadığım için komut da yazamıyorum. O yüzden yani gece de yapamıyorum oyunu. Evet. O yüzden birazcık beklememiz de lazım. Evet, şöyle. Şuraya da koyalım. İstediğiniz gibi ev gibi de yapabilirsiniz. Diğer asansörle çıkılan bir ev de yapabilirsiniz. Şunu da eşya taşımalı hem de asansörlü bir yerde yapabilirsiniz. Evet. Bunları yaptıktan sonra şuradaki çukura girmeniz yeterli. Buraya merdiven de koyabilirsiniz. Şimdi bakın. Bir şey göstereyim bu arada size. Gördüğünüz gibi şu an envanterimde bir şeyler var ama ben hepsini sildim. Suyun içini de göstereyim size. Hiçbir şey yok suyun içinde. Hala envanterimde bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Buraya giriyorum. Girdikten sonra şu şaltere basıyorum. Bas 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 bas. Sonra çıkıyorum. Bakın. Yavaş yavaş geliyorlar. Envanterime iyi bakın. Evet, envanterimde bir şeyler oldu gördüğünüz gibi. Envanterimi şu an siz göremiyorsunuz ama. Evet, şu an bakın envanterime bunlar geldi.
Evet, gördüğünüz gibi bakın. Bunlar geldi envanterime. Şimdi bir tane daha var galiba. Evet, bu yalnız şey. Bakın, diyelim sizin böyle bir eviniz var. Yatak yapmak istiyorsunuz ama biraz güzel bir yatak istiyorsunuz. O zaman şöyle yapıyorsunuz, bakın. Bir de gece uyurken değişik bir şeyler görmek istiyorsunuz. O zaman bakın böyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Evet. Gece uyuduğunuzda, şu an ben uyuyamıyorum. Bunu sonra göstereceğim size. Gece uyuduğunuzda şu creeper kafasının içini görebiliyorsunuz. Evet. Şimdi size ranza yapmayı göstereceğim. Ranza için bir tane demir kapı lazım. Bir de istediğiniz renkte yatak alabilirsiniz. Onun da bir şey yok. Şöyle iki tane böyle şey koyuyorsunuz. Sonra yatağı buraya koyuyorsunuz. Altını kırıyorsunuz. Bunun tam altına bir tane daha yatak koyuyorsunuz. Sonra en üstteki yatağın üstüne çıkıp dibindeki bloğa bunu koyup diğer taraftaki dibindeki bloğa da bunu koyuyorsunuz. Evet, böyle bir ranzanız oluyor. Bunda da yatabiliyorsunuz. Şimdi bakın, uyuyabiliyor muyuz? Evet, hala uyuyamıyoruz. Ben size bu arada bir şey göstermek istiyorum. Köpekleri nasıl evcilleştirebilirsiniz? Onu da göstereyim ben bu arada zamanımız varken. Köpek mesela kurt var oyunda. Kurda burada kemik var. Gördüğünüz gibi kemik. Burada kurt yumurtasından kurdu çıkartıyorsunuz. Sonra kemikle L2 tıklıyorsunuz. Evet, kalpler çıktığında kurt sizin oluyor. Aynı şekilde atı da göstereyim ben size. Hemen envanteri temizliyorum. Bakın. Şimdi buradan en altta benim at canlandır diye bir şey var. O at canlandırma yumurtası olarak geçiyor. Şimdi atı yapmak için, sizin evcilleştirmek için eğer yapmanız lazım. Eğer ve bir de atınızın daha güçlü olması için at zırhı, elmas, altın, demir veya deri olabilir. Şimdi ben elması alıyorum. Bakın, ata full L2 tıklamanız lazım. At sizi sevene kadar. Attan kalpler çıkana kadar. At yoksa size atar sevmediyse.
Bakın. Bir iki kez binmeniz lazım ata sevmesi için. Bakın şu an beni indirdi at kendinden. Bir daha biniyorum ata. Evet. Bir daha bindim. Bir daha atacak. Evet. Bir daha attı. Evet. Bakalım bir daha atacak mı? Yoksa sevecek mi? Attı. Bir daha biniyorum. Evet, yine attı. Bir daha bindim. Bakalım bu sefer sevecek mi? Evet, bu sefer sevdi. Şimdi eğri takıyorsunuz. Bir de zırhı takıyorsunuz. Evet, atı şu an ben sürüyorum gördüğünüz gibi. Bakın, at benim artık. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Evet, kurtu da yanıma alayım ben. Gel bakalım kurt. Kurt da sizi takip eder. Ben şimdi şu attan bir ineyim. Kurt. Evet. Kurt da geliyor gördüğünüz gibi. Gel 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 gel. Evet. Evet. Şimdi bakalım yatabiliyor muyuz? Yeterince gece olmuş mu? Evet, hala gece olmamış. O zaman size ben bir şey daha göstermek istiyorum. Zamanımız varken. Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi akasya kayık filan kayıklar var burada. Gördüğünüz gibi. O kayıkları böyle yapıp üstlerine binebiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi kayık suda da gidebiliyor, karada da gidebiliyor. Evet. Bu çok değişik bir olay. Bakın ama suda daha hızlı gidiyor. Kayıklarla nilüferlere çarptığınız zaman nilüferler kırılıyor bu arada. Köpek de arkamdan geliyor, onun yüzme sesleri. Evet. Evet, gördüğünüz gibi nilüferler kırıldı hemen. Bir tane daha şurada nilüfer var. Ona da çarpalım. Evet, kırıldı. İnelim kayıktan. Aa, oh. İndik. Çok güzel bir iniş yaptık gerçekten. Evet, gel bakalım köpecik. Evet. Bu arada gece oldu galiba ama ben bir şey daha göstereyim hemen. Zaten çok uzun değil. Gördüğünüz gibi bir tane blok ve suyla bakın şöyle yukarı attığınızda veya ben çimenli bir yerde göstereyim bunu. Çimenleri tek tek böyle zor zor kırarsınız değil mi? Bakın burası çok çimenli bir yer. Şimdi ben böyle blokları yükseltiyorum. Sonra suyu koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi su bütün çimenleri kırıyor. Evet, bu da güzel bir detay olmuş. Gerçekte de su çimenleri kırmaz ama birazcık büker. Gördüğünüz gibi bakın. Evet, hiçbir çimen kalmadı.
Suyun geçtiği yerlerden. Gece olmuş. Hemen deneyelim. Bakın. Şimdi yatıyorum. Yattığımda gördüğünüz gibi creeper kafası. Şunu da göstereyim. Ranzanın altında da uyuyabiliyorsunuz. Ranzanın üstünde de gördüğünüz gibi. Evet. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.